Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Allah dur sesini kısayım. Lan. Heh. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle fish, fishing oynuyoruz. Yani ee, kısacası böyle bir kedi var, böyle olta var, böyle e, yemekler tutuyoruz. Ham, e, hamburger dur durun bekle. İlk, ilk başta alan alacağımız hamburger vardı. Birincisi hamburger, ejderha meyvesi, kızartılmış patates, tacos, sosisli, yani hot dog. Ham ham ne alakaysa yani eat, potato, sonra e, ama kumpir olarak görüyorum ben sana. Sonra deterjan, deterjanı e, bununla ilgili değil, deterjan şu e, şu işte şöyle bir yatak var, onunla alakalı. Hmm, bir de şu şu e, yeni bir yemek almamızı sağlıyor. Bu da e, e, kaç tane tutacağımızı sağlıyor ama bu şu an max çünkü yedi taneydi. Ben şu an bunu aldım. Şu an yeni bir şey geldi. Ya, şu tereyağı galiba. Butter mı? Butter galiba. Yok, lemon tart. Lemon tartın ne olduğunu bilmiyorum. Neyse bak, tap to start'la diyor. Bu yatağa girdiğimizde rüya görüyoruz. Rüyam, rüya değil de rüyamsı bir şey. Böyle X P'leri dolunca böyle upgrade var, tier mode, yani e, pizza şeyi, deterjan. Ben şu an pizza şeyi aldım. Sonra şunu alacağım. Deter <coughs> Deterjanı. Şunu aldım. Tekrar bittim. Şimdi canımız çok az. O yüzden hop hop direkt böyle hızlıca X P'leri alalım. Ne kadar X P'leri de topladıktan sonra e, bir tane petrol gibi siyah bir tane sıvı çıkıyor. Ondan alacağım. Yani onu alacağız. Yani ne kadar X P toplarsak o kadar petrolümsü şey. Hoppala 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 hoppala. Allah. Öleyim. Ölsenize. Ölün. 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 Oh, maniler maniler, krizler krizler, crizler. Aha. İşte bak böyle olunca çok zor.
Ama çıldırıyorum, ölüyorum da. İşte bu damla var. Bunlar petrolümsü bir şey. Bizim bu kedicik bunu içiyor, gözü şişiyor. Tap on hold diyorum. Tıklayacağız, gözü patlayacak. Diye patladı. <laughs> Bu ne? Pizza. Pizza kutu. Pizza kesici. Oyun İngilizce olduğu için direkt atlıyorum. Bilmiyorum yani. Batır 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 batır. Batır ne oğlum? Neyse. Şimdi tekrar uykuya dalalım. Aha. Öl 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 öl. Yok. Gel bül bül bül. Aha, bu ne? Ne işe yarıyor bu? Aa, kesmemizi. Oha, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hmm. Şunu yükseltelim. Abi ölüyorum ben ama. Coco Fanto Lito Fanto. Ne diyorum oğlum ben ya? Şimdi ne yükseltsek, şunu yükseltelim. Hop. Ölün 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 ölün. Ölün ölün ölün. Ölün abiciğim. Ölün küçük kuçular. Ölün küçük kuçular. Ölün. Ölün. Ben öleceğim ama en sonunda. O o o o. Aha. Coca Elefanto. Sabahtan beri aklımda şu şarkı çalıyor. Coco Elefanto, Bombardiro, Crocodilo, Trulimina, Trulila, li. Çok çocuk samsı şey ama YouTube'da Shorts'ta gezinirken bu şarkı aklıma geldi. Oh shit, here we go game. Here we go game. Here we go game. One, two. My Dio, Dio, Codino, Termina, Torina, li, li, la, li, la, Espolito, Bumbala. Evet. Aha, bok yedik işte. Tanto Bombardiro, Cro. Evet. Abinin gözü yine şişiyor. Hmm. Aha, kürek. Kürek de bu arada bir şey almamızı sağlıyor. Şu kafe şeyi de e, portal şeyi böyle yiyecekler. Allah. Yiyecekler e, Yiyecekler buradan böyle geldi mi? Buradan gelirse buraya gidiyor. Sonra buradan böyle sıçrıyor bunların ağzına. Öyle oluyor. Bunların da süresi beş dakika. Portal da bunu oluyor. Bu e, karpuz şeyi de İslam bir, yani ada bir. Bu da farm. Farm derken yani buraya ben daha burada burger şeyindeyim. Ee, böyle işte. Böyle basıyorsun basıyorsun. Şu an bu max ama ben bunları saldıracağım. Saldır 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 saldır. Bak şu noktalar var. Onları tıklayacağım. Hamburger olacak. Onlar olacağında da bu e, bir şeyimsi şey yiyecek. Böyle işte. Hop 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 hop. Unlock dedim. Ne çıktı? Mango. Mango, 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 mango. Evet. Kuç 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 kuç. Oh. on altıncı level o. Kakameno neno fanto bombardia kıyakadi Tolimila tulilila li li kambila dumbalita tumbala. Oğlum burada hamburgerleri yok. Neyse şunu maxlayalım. Ondan sonra şunu bir yükselttim ya. Hop. O değil de mangolar çok tatlı gözükmüyor mu? Ciddi hem yemek <laughs> anlamında hem de ta tatlı anlamında iyi. Fanto bombardio krakadia. Aha, şimdi bu maxlanacak. Neyse bu kadar yeter. Bombardio krakadia. Şu dur göstereceğim. Şu sandıkımsı şeylerde bize e, böyle e, hani şu yedi işareti var ya. O yedi işareti on sekiz işareti veriyor ama altından bir sürü hak kazanıyoruz. Tutma hakkı. Sandık da ona işe yarıyor. Şu anahtarlar da böyle yiyoruz. Anahtarlar buraya geliyor. Şu parada bir şey alamıyoruz. Ne yapıyoruz da onu öğrenemedim. Herhalde şunu alıyoruz ama onu aldığımızda eksilmiyor galiba. Bilmiyorum. Abi e, on dakika şey yapacağım. on dakika olsun kapatacağım. Aha. Bak kürek doldu ya aga. Şimdi kürek doldu, dur. on birinci. on birinci yemek neymiş? Peynir. Cheese. Cheese mi?
Evet, cheese. Skip de direkt. Şimdi küreklerden burada e, rastgele bir şey seçeceğiz. Hani X O X gibi. Rastgele birine tıklayacağız. Oradan bize bir şey verecek. Şuraya tıkladım. Portal. Portal. yirmi bir. yirmi bir tane hak kazandık şu an. Yani bak bu e, yeşil şey bitti ya. Şimdi altın şeyin altın şeyde. Yani sıra onda. İşte bak portal dediğim gibi bu öyle şey yapıyor, para veriyor. Şimdi e, bu da doldu, sandık açtı. Bize on dört tane hak verdi. Çiz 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 ses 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 ses. İşte böyle. One two bomba. Aha. Yeni sandık al. Aha, alamadım. Sandığı alamadım. Yeni sandık alacaktık, alamadık. Sandık da işe yarıyor. on ikinci yemek neymiş? Ee, bu ne lan? Çok değişik bir şey. Çın fast fruit. Ee, hiçbir şey anlamadım. Kürek gel Kürek gelecekti. Ya kürek kaybolmuş ya. Oh, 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 oh. Bak var kenardan tutunca hiçbirinde malzemelerini alamıyorum. Bak böyle kenardan durunca hiçbiri denk gelmiyor. Geliyor da bazıları gelmiyor. Wow. Bombardiro. Durr. Ah. Neyse arkadaşlar. Hmm, görüşmek üzere. Videoya like atıp yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Bye.